İnşallah şimdi biraz da düzelmiştir. Bir telefondan ben de bir kontrol edeyim ya. Sorun ne acaba? Aleykümselam Random Guy, hoş geldin. İyiyim vallahi, seni sormalı. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Ne var ne yok? Sesi kontrol edeceğim ben de. Selamlar Buğra tekrardan. Biraz zaman geçince belli olur. Doğukan hoş geldin. İyi iyi, aman iyi olun. Ben de tam böyle tavsiye veriyordum. Yayın gitti geldi kesildi. Selamlar Umut Bitkin, hoş geldin. Tekrardan selamlar dostlar. Evet, biraz size hani e, bilgi içerikli şeyler paylaşalım. Ha bir şey soracağım. Bu bilgiler sivil işimize yarar mı? Evet, işinize yarar. Ne işinize yarar ondan bahsedeceğim. Aslında bunu podcast'te anlatacağım ben size de. Yine de ufak bir bilgi verin. Daha sonra podcast'ini çekeceğim. E, çünkü bu siber saldırıları falan ben görünce, biraz araştırınca, takip edince bence herkesin bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Abi çevrende H K dört yüz on altı kullanan var mı? Vardır mutlaka da. Hani bizzat şu diye mi diyemeyeceğim. Her, yani birçok arkadaşımda silah var zaten de. Yazeren hoş geldin. Selamlar. Hani H K dört yüz on altım var diyen kimseyi görmedim. Arkadaşlar ses görüntü iyiyse hani bu bilgiler ne işimize yarayacak? Yarım kaldı, anlatıyordum. Arkadaşlar tekrardan anlatayım. Hani daha sonra fırsatınız olursa ya da izlemeyenler için daha sonra izleyebilir. Şu an gayet iyi ama Cillop iyi, aman iyi olsun. Ya o kadar kamera aldık, bilmem ne yaptık. Arka fonu değiştirdik falan filan. Yayın gitmesin yani. Beni dinleyen ciddiye alan kişiler için söylüyorum bunu. Arkadaşlar mutlaka elinizde bir pusula olsun. Yön bilginiz olsun. Ee, yönleri bilin yani. Bulunduğunuz yerde mesela evinizin kuzey tarafı neresi? İşte kapınız hangi e, bölgede kalıyor? İşte kuzeyde mi kalıyor, güneyde mi kalıyor, doğuda mı kalıyor, batıda mı kalıyor? Az çok kafanızda bir yön bilgisi olsun yani. Yönleri bilin. İkincisi mutlaka elinizde bir pusula olsun. Yanınızda. Üçüncüsü mutlaka bir harita edinin. Harita karayollarını gösterebilir, yerleşim yerlerini gösterebilir. Sorun yok. Askeri amaçlarla değil, sadece sivil amaçlarla bahsediyorum. Amerika'da normalde mesela eskiden insanlar G P S kullanmazken harita kullanıyormuş. Bir, bir mesela e, eyaletten bir yere, eyalete giderken adam haritayla gidiyormuş. Bir mahalleye giderken adam haritayla gidiyormuş. Buradaki insanlar da o yüzden yön bilgisi gelişmiş durumda. Mesela bir yere bir şey götürürken adam diyor ki binanın kuzey girişinden gel diyor bana. Ben düşünüyorum, hiçbir zaman duymadığım bir şey. Binanın kuzey girişinden gel. Lan bina neresi, işte doğu neresi, batı neresi ki kuzey neresi anasını satayım. Ee, Videosu vardı. Bu biraz daha sivil amaçlarla. Hani videosunu çektim size attım da biraz daha sivil amaçlarla. Ee, ileride inşallah imkanımız olursa ben size bunu öğretmek isterim. Öğretirim yani. Elimden geldiğince. Harita dediğin gibi böyle detaylı bir harita olmasına gerek yok. bir bölü yirmi beş binlik, elli binlik olmasına gerek yok. bir bölü yüz bin harita da olabilir. Geniş araziyi gösterir. Ee, yolları vesaire gösterir. Karayollarını gösterir mesela. Sizin bulunduğunuz yeri görürsünüz. Bulunduğunuz işte il, ilçe, köy, mezra artık neresiyse orayı görürsünüz. Sizin kuzeyinizde en yakın yerleşim yeri neresi? Onu görürsünüz. Ee, güneyde ne var? Atıyorum kaç kilometre mesafede? Harita üzerinden bakarsın. Dersin ki bana en yakın yerleşim yeri kuzey bölgesinde Elmalı Köyü. Örnek veriyorum. Bakarsın yürüme mesafesiyle atıyorum yoldan yürürsek on kilometre, on beş kilometre. Ya da güneyinde şöyle bir yer var. Batında şöyle bir yer var. Size bir yön bilgisi bulunduğunuz yerin böyle geniş açıdan görmenizi sağlar. Bu çok işinize yarar. Nasıl işinize yarar? Bir gün mesela arazide diyelim. Yok arazide diyorum. Arazi de olabilir bu arada da. Hani yürüyüşe falan çıkarsınız. Kamp yaparsınız. Olabilir yani bu tarz şeyler. Ya da diyelim ki arabanızda bir yerde ilerliyorsunuz. İşte bir bilmediğiniz bir yerde bir kaza yaptınız ya da e, lastiğiniz patladı ya da yakıtınız bitti falan. Arabanızda bu tarz bir harita, küçük bir pusula vesaire varsa sıkıntı yaşamazsınız. Yani yola bakarsınız, yönlere bakarsınız falan. En yakın yerleşim yerine ya da en yakın petrol istasyonuna gidebilirsiniz. Bu en iyi ihtimalle kullanım, e, kullanım amacı diyebiliriz yani. Amatör telsizcilik iş yapar mı? Amatör telsizcilik iş yapar mutlaka. Alabiliyorsanız bu tarz şeyleri edinin. Yani bunu hobi olarak yapın. İlla ki işte bir şey olacak diye düşünmeyin. Tamamdır Buğra, sıkıntı yok. Üyeler özel aynen. Belli bir bölgenin geniş de olabilir. Sadece bir ilçenin haritası değil. Çağdaş hoş geldin. Ee, mesela üç beş tane ili kapsayan böyle geniş bir harita da olabilir. Maksat orada ana arterleri, ana yolları görmek. Ee, zaten biliyor olabilirsiniz ama her yeri bilme şansınız yok. Atıyorum harita üzerinde bakarsın, ana yolu görürsün. Ana yoldan örnek veriyorum, haritaya bakarak dersin ki on kilometre ilerledikten sonra yol sağa ayrılıyor. Bu yoldan sağa dönersen yürüyerek ya da araç kullanarak işte sağa döndükten sonra beş altı kilometre yürüdükten sonra ya da araçla gittikten sonra şu köye ulaşacağım. Yani işinize yarar mı? Şu aşamada pek işinize yaramay- yaramayabilir ama bir gün işinize yararsa hayat kurtarır. Tabii canım, dünyanın bin bir türlü hali var. Ya deprem olur, elektrik kesintisi olur. Hiç olmasa arazide ne bileyim yolda kaybolursunuz.
Aynen öyle. Birkaç içerek tüketip alın. Komutanım Amerika'da çeteler size bulaştı mı? Yok ya. Çete hiç görmedim vallahi. Benim yaşadığım yerde çete olmayınca. Squad oyunu harita okumayı öğrenmeye yardım. Evet. Ee, ben Arma oynarken de onu fark ettim. Arma'da şimdi nerede olduğunu görünmüyor. Harita üzerinde senin bulman lazım. Bakıyorsun. İşte yanımda yönümde ne var? Dere yatağı var mı? Ne bileyim. Akarsu var mı? Ya da göl var mı? Deniz var mı? Falan diye bakarak yol bulmaya çalışıyorsun. Onu işte gerçek hayatta da düşünün. Hani oyunda tabii ki daha kolay. Oyun çünkü. Ama gerçek hayatta e, enerjini de tasarruflu kullanman gerektiği için işler biraz sarpa sarabilir. Arabalar bile kontrol edilip çalışması hale getirme dönüyordu. Olabilir. Arma, Arma Reforger. Arma ilk başladığında olay ızdırap olmuştu. Ben çözdüm ya. Hızlı bir şekilde çözdüm onu. Arazide ateş yakma muhabbeti nasıl oluyor? Arazide ateş yakma gece genelde şu söylenir arazide ateş yakma için. Gece görüntü vermeyeceksin. Çünkü gece yaktığın bir ateş çok uzak mesafelerden görünür. İkincisi dumansız ateş yakmaya çalışacaksın. Arazide ateş yakacaksan iyi bir çukur kazman gerekiyor. Genelde gündüz şartlarında o ateşi yakıp gece şartlarında ise o ateşi muhafaza etmen gerekiyor. Bunu çeşitli yollarla yapıyorlar. Dumansız ateş nasıl oluyor? Güzel bir soru. Şimdi bizim e, çoban ateşi dediğimiz bir ateş yakma türü var. Özellikle odunların kuru olması lazım. Bu birincisi. İkincisi odunları yerleştirirken aynı bir piramidi yerleştirir gibi araları açık, havalı şekilde olması lazım. Ee, ve bir çukurun içerisinde yakıl, yakılıyor olması lazım. Yani odunlar kuru olacak. Düzgün bir çukur açacaksın. Sonrasında ise e, mutlaka hava alan, oksijen alan boşluklar bırakman gerekiyor. Et kurutmayı da öğrenin diyor. Evet. Tuzla vesaire, güneşte tabii ki. Altına taş konuluyor. E, genelde mesela gündüz şartlarında ateş yakıldıktan sonra onun bir közü kalıyor. Közü işte içine taş falan atıyorsun. Aynı muhabbet. O taş zaten ısınıyor ve e, en azından üç saat dört saat seni ısıtabiliyor. O da iyidir yani. Ne yaparsın? Taşla üzerine biraz toprakla kapattığında ne güzel işte. Yani o böyle üç saat dört saat seni götürür.
Airsoft ile ilgileniyor musunuz? Airsoft genel olarak bize ne artı sağlar? Airsoft aslında biraz yaptırana bağlı. Ee, size çok şey katabilir. Stratejik düşünme, arazide hareket tarzı, sonrasında işte pusu kurma, pusudan kurtulma. Ben mesela Airsoft'la bir eğitim yaptırıyor olsaydım, İnşallah ileride yaparız yani bunu, fırsatımız olur. Ee, yani benim yaptıracağım Airsoft çok da kolay olmazdı. Hani mesela ben Airsoftçuları iki gün yürütürdüm mesela. Airsoft size çok katar ama yaptıran kişiye bağlı. İşte sen silah aldın, hadi sen karşı tarafa geç, sen kırmızı takımsın, sen mavi takımsın, hadi çatışın. Öyle bir dünya yok yani. Gerçeklik arıyorsan gerçekten gerçeğini yaşatman lazım. Komutanım Amerika'da silah fiyatları hakkında video gelir mi? Olur aslında, çekeriz. Silah fiyatlarını vesaire. Tabii Airsoft takım beraber, takımla beraber hareket etme becerisi, adam adama muhabere. Yani işte telsiz kullanıyorsan telsiz nasıl kullanılır? Onu öğretir. Mesela drone koyarsın işin içerisine, drone'la gözetleme yaparsın. O gözetlemeyi e, kendi birliğine, yani timine mesela e, aktarırsın. Aynı bir istihbarat alıyormuş gibi. Yani yapılacak birçok şey var. Airsoft zaten yani bence bu konuda iyi bir oyun diyebiliriz. yüz saatlik maçlar oluyor. Çok ciddi maçlar. Onlar verimli oluyor. Evet, yüz saatlik maç olabilir. Ya iç, işin içeriği önemli mesela. Ben ben olsam e, daha farklı şeyler yaparım. Ama ileride yapacak mıyız? Tabii ki. Tabii ki yapacağız. Yani şey için Airsoft maçı vesaire, işte bootcamp dediğimiz şeyler mutlaka olacak. Ee, yani inşallah yaparız. İnşallah olursa yaparsak aklınızın almayacağı şeyler yaparız yani. Sadece işte atıyorum yüz saat, yüz saat orada vakit geçirme değil. Gece hareket tarzı. Veririz mesela bazılarına harita, haritayla ilerletiriz. Mesela. Aslında bir arazide ormanlık, tepelik, beyaz kurmalı, siper kazmalı maçlar sağlam tecrübe edindirir adama. Tabii canım. Tabii ki, tabii ki. Mutlaka. Ya bu oyun içerisinde zaten yapılabiliyor. Airsoft'lar Amerika'da böyle daha çılgınca şeyler yapıyorlar. Adamlar zırhlı araç falan getiriyorlar. Birçok şey yapılıyor. Ama e, içeriği çok önemli. Hani sen silah aldın, ben silah aldım. Hadi sen bana ateş ettin, işte bana değdi çıktı falan. Öyle kolay değil yani. O en basit şey. En basit şekli zaten o da. Atıyorum yüz saat. yüz saat ortalama dört gün eder. Yani dört gün e, Bir yerde bekleme değil de işte hareket etmek, nasıl hareket edilir vesaire. Arazinin şekline göre yerleşmek, işte pusuya düşmek, pusu kurmak. Çok şeyli, detaylı şeyler ya. Üstüne düşünülmesi gereken şeyler. Bol bol tabana kuvvet. Tabii canım. Tabii ki, tabii ki. Öyle silah aldım, hadi git. Ateş et, oyundan çık. Öyle bir dünya yok yani. T R'de bir saat maça salıyorlar. sekiz dokuz kişi etkisiz ediyordu. Valla hani bir saat, bir saat yetersiz ya. En az üç dört gün. dört gün, beş gün. İşte kamp kurma, çadır kurma, ateş yakmak, e, nöbet tutmak. Gece işte ayakta kalacaksın belki. İki gün yürüyeceksin belki. Evet, helikopter falan. Helikopter oluyor, B T R kullanıyorlar. Amerika ordusu bayağı kapsamlı yapıyor bu Airsoft işini. Arada karşıma çıkıyordu internette silah. Ucuna sarı bir aparatı takıp mavi kırmızı takım ayrılıp bayağı uğraşıyorlardı. Zaten savaş tecrübesini katan odur. Yani savaş ya da çatışmada hani tim halinde hareket etmek çok önemli. Bu da zaten size bu özelliği kazandırır. Tim olarak birlikte hareket etme. Hayatı devam etme. Aç kalma, susuz kalma. Hani onlar belki yani biraz zor, zor olabilir. Bizim e, yaptırmamız sıkıntı olabilir. Ya her şeyi düşünmek zorundasın. Sonuçta e, Airsoft'a gelecek olan insanlar da sivil. Olabilir mi? Olamaz diye bir şey yok da. Düşünmek lazım ya. Abi sence T S K'nın ana piyade tüfeğinin kalibresi ne olmalı? Bence beş elli altı güzel bir tüfek olabilir. beş elli altı olması lazım. yedi altmış iki değil. Yani normal ana piyade tüfeği, herkese verilen, komandolara, piyadelere verilen piyade tüfeği öyle bir şey olması lazım. Şöyle. Bayağı bir konuştuk ya. Bu ara form geliştiriyorlardı, ne oldu? Hiç bilmiyorum vallahi. En son ne yaptılar, ne kullanıyorlar? Biliyorsunuz birçok sahtekarlık falan da dönüyor iş, döndüğü için. beş elli altı yedi altmış iki ara. Evet. Yani her yerde bir sahtekarlık var. Artık bir şeye de güvenemiyorsun. Adam yerli piyade tüfeği yaptım diyor. Ne güzel diyorsun, seviniyorsun. Bir yandan bakıyorsun adam malzemeden çalmış halbuki. Gel işte. Operasyona e, giderkenki tüfekler hep aynı mı yoksa operasyonda değişiyor mu? Yani operasyon operasyona tüfek değişmiyor. Sadece mühimmat tipi değişebiliyor. Farklı mühimmatlar alıyorsun. Farklı teçhizatlar alıyorsun. Ama tüfeğin yine genelde aynı oluyor.
Aynen, yarın devam ederiz. Ee, bugün size video hazırlamam lazım. Bugün vaktim var. Bol bol hazırlık yapmam gerekiyor. Azov zaten videosu var hali hazırda. Onu hazırlamam gerekiyor. İkincisi podcast var. Yani aldığın silahın bakım durum nereden bileceksin? Evet. Yazeren. Boş ver dostum. beş altı milimetre Amerikan dostum ama onlar da çok garip kalıyor. Mermi büyük yirmi bir şarjör altmış iki ya da beş altı. İşi görüyor. altı sekiz daha iyi deliyor. Evet, şu an yeni yeni deniyorlar. Arkadaşlar varsa saçını kaşır mısın? Yok, hiçbir sinyal vermeyeyim sana. Suriye takip ediyorum ya. Suriye üç koldan girdiler. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Yine görüşmek üzere. Yarın video inceleyeceğiz. Bugün bir podcast hazırlamam gerekiyor. <laughs> En iyisi sınıf burada böyle özel hareket, ses filan. Asker kolay yetişmez. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın tekrardan. Güle güle.